Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Apple etkinliğini belki duymuşsunuzdur. 15 Eylül'de saat 8'de bizler için online olarak yapılacak ve beraberinde beklediğimiz iPhone 12, Apple Watch 6 ve iPad Air 4 modelleri bizlere sunulacak. Apple 8 Eylül'deki söylentilerin ardından 15 Eylül tarihini basına e-posta ile gönderilen davetiyedeki sevimli arttırılmış gerçeklik logosuyla bizlere ulaştırdı. Ancak bir iddia ise Bloomberg'de Mark Gurman'dan duyduğumuz iddia, iPhone 12'nin Ekim ayına kadar ortaya çıkmayabileceği ve bu da 15 Eylül etkinliğinde görünmeyeceğini gösteriyor. Apple tipik olarak iPhone serisini önceki yılların Eylül ayında açıkladığından iPhone 12'nin Time Flies Apple etkinliğinde duyurulmasını bekliyoruz. Ancak durum bu olmayabilir. Yani Apple etkinliğinde sadece iPad Air 4 ve Apple Watch 6'yı görebiliriz. Fakat biz yine de 15 Eylül'ü bekleyip neler olacağını göreceğiz. Bununla birlikte yeni telefon yazılımı iOS 14 uyumlu iPhone'ların iPhone 6s ve daha yenisi için indirilebileceğini biliyoruz ve 15 Eylül'de bizler için tanıtılacağı açıklandı. Bloomberg raporuna göre iPhone 12'nin yeni bir tasarıma, güncellenmiş bir kameralara ve 5G desteğine sahip olacak. Geçtiğimiz aylardaki söylentiler ve sızıntılar Apple'ın sonraki amiral gemisi telefonlarından ne beklediğimizi, iPhone 5s'ten beri beklediğimiz özellikleri yeniden görebiliriz. iPhone 12 hakkındaki sızıntılar ve özellikler için yukarıda bulunan bağlantıya tıklayarak detaylı videoma gidebilirsiniz. Ayrıca 4 farklı iPhone 12 modelini bekliyoruz. iPhone 11'e benzer iki daha ucuz ve daha az özellikli cihaz olan 5.4 inç ve 6.1 inç ekran boyutlarında gelecek ve iki daha pahalı sürüm olan modeller ise 6.7 inç olarak muhtemelen iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max olacaktır. Daha pahalı modellerden birinin veya her ikisinin de 5G özellikte olacağını ancak daha uygun fiyatlı iPhone 12'nin çift kamera olacağını tahmin ediyoruz. Apple Watch 6'nın Eylül ayı başlarında ortaya çıkacağına dair çok sayıda söylenti duymuştuk. Ancak açıklanmasını beklediğimiz tarihte Apple bunun yerine Time Flies etkinliğini duyurdu. Yeterince adil olduğunu söyleyebilirim ve böyle bir isimle akıllı saati 15 Eylül'de görücüye çıkacağını varsayabiliriz. Apple Watch 6'nın selefinden büyük ölçüde farklı olmasını beklemiyoruz. Ancak söylentiler smartwatch'a gelebilecek birkaç özellik öne sürüyor. Apple Watch 6 hakkındaki detaylı videoma yukarıdaki bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Büyük olasılıkla 2020'de Samsung Galaxy Watch 3 gibi diğer birçok giyilebilir cihazla birlikte gelen kandaki oksijen seviyelerini takip eden bir sensör olacak. Daha tuhaf tahminler arasında giyilebilir cihazın ekranda bir Touch ID parmak izi tarayıcısı olabileceğini öne süren bir patent de yer alıyor. Başka bir söylenti saatin bir sıcaklık sensörüyle bile gelebileceğini ima ediyor.
iPad cephesine baktığımızda söylentiler iPad Air 4'ün Eylül ayında Apple Watch 6 ile birlikte piyasaya çıkacağını ve Apple etkinliğinde bizler için sunulacağını bekliyoruz. Apple etkinliğinde tüm cihazlar arasında Apple'ın akıllı saatlerinden sonra en çok beklediğimiz şey bu olabilir. iPad Air 3'te ciddi iyileştirmeler görmemiştik fakat iPad Air 4 USB-C için Lightning bağlantı noktasını kaldırabilir ve 10.5 inç ekran boyutundan 11 inç ekrana genişleyebilir. Her ikisine de baktığımızda en son iPad'i taklit eden özellikler olabilir. Diğer olası özellikler arasında biyometrik kimlik doğrulama için ana düğmedeki Touch ID'den Face ID'ye geçiş ve potansiyel olarak ana düğmeyi tamamen ortadan kaldırılabilir. Ancak sızıntılar arasında bunun olup olmayacağı konusunda fazla söylenti olmadı. Bir başka söylentilere göre iPad Air 4 stereo hoparlöre sahip olabilir ve iPhone 12'de görünecek olan aynı A14 eşdeğeri yonga setini kullanabilir. Bir süredir Apple AirTag'leri bekliyorduk ve Dünya Geliştiriciler Konferansı 2020'de yayınlanmadığından Eylül Apple etkinliği Apple'ın Tile benzeri izleme aksesuarlarını benimsediğini göreceğiz. Başka bir sızıntı özel bir AirTags uygulamasının gösterinin ardından piyasaya sürülebilecek iOS 14'ün bir parçası olacağını öne sürdüğü için baştan beri Apple'ın bir planı gibi duruyor. Cihazların nasıl çalışacağına dair bazı söylentiler duyduk. Tıpkı Tile gibi bir iOS uygulaması aracılığıyla bir AirTag'i izleyebileceğiniz iddia ediliyor. Tüm bu söylediklerimin hepsi bir söylenti olduğunu ve bunların gerçeklik payının sadece sızıntı olduğunu belirtmek isterim. iPhone 12, Apple Watch 6 ve iPad ile ilgili tüm resmi detayları 15 Eylül'de Apple etkinliğinde hep beraber göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.